KolayERP'den merhabalar. Kullanıcı ve grup yetkilerinden bahsedeceğiz bu videoda. Özellikle ürüne yeni başlayanlar, yani Go, Tiger vesaire gibi logo ürünlerine yeni başlayanlar bu işi nasıl yöneteceklerini bilemeyebiliyorlar doğal olarak. Ee, onun için kullanıcı ve grup üzerinden e, nasıl yetkilendirme yapılır, kullanıcı nasıl gruba eklenir e, vesaire vesaire konularında bilgi vermeye çalışacağız. Hemen sistem işletmenini açalım ürünün ve kullanıcılarla gruplara bakalım. Evet, sistem işletmene girdiğimizde yönetimde önce kullanıcılara geliyorum. Ee, kullanıcılar tarafında e, isterseniz siz bir kullanıcı açıp bu kullanıcı üzerinden bir kere grup olmadığını düşünün. Her an hemen bir kullanıcı açıp burada örneğin muhasebe diye bir kullanıcı açıp bunun da detaylarında ad ve soyadı verdikten sonra bir kullanıcı ekleyip bu şekilde çok uzatmadan anlatmaya çalışıyorum. Ee, bu kullanıcı üzerinden firma yetkilerine gidip burada istediğiniz firmayı açıp e, organizasyonel birimler başta olmak üzere ardından işlem yetkilerine gelerek modüllere tek tek yetki verebilirsiniz. Ve bu modüllerin altında da e, ciddi anlamda e, modül bileşenleri var. Bu bileşenlere de istediğiniz gibi yetki verirsiniz. Birazdan bakacağız. E, tabii bunu yönetmek zor. Yani e, örneğin firmanızda yirmi tane kullanıcı var. Bu yirmi tane kullanıcının e, örnek veriyorum on iki tanesi muhasebe departmanı, işte sekiz tanesi finans departmanı, geri kalan on tanesi de yine idari işler e, departmanına ait olsun kullanıcılar. Bunların her birini açıp bu kullanıcılar üzerinden ayrı ayrı yetki vermek e, ve bunları e, ihtiyaç durumunda düzenlemeye çalışmak hakikaten yönetmesi çok zor işler. E, bu kadar e, bileşeni barındırıyor bu e, biliyorsunuz biraz önce gösterdiğim işte işlem yetkileri modüllerin altında ciddi anlamda bileşenler var, başlıklar var. Bunları böyle açtığınız zaman e, ciddi anlamda bir yetkilendirme söz konusu. Bunları yönetmek hakikaten zor. Onun için e, kullanıcıları buraya ekledikten sonra örneğin bir tane de finans diyelim buraya. Tabi isim yazmak lazım buraya ama kafa karıştırmamak açısından e, hangi departmana mensupsa onu yazmaya çalışıyorum. Bir tane de finans personeli açtık buraya. Bunları ayrı ayrı yönetmek dediğim gibi çok zor bir şey. Oysa burada bizim gruplarımız var. Burada daha önce açmış olduğum iki tane grup var. Finans ve muhasebe. Grupları açarken de çok basit. Sadece bir ad veriyorsunuz buna. İşte idari işler diyelim. Ve örneğin depo yönetimi diyelim diğer gruba da. Burada şimdi bir tane muhasebe üzerinden gidelim. Muhasebe grubu açtıktan sonra bu grubu genişlettiğinizde altında kullanıcılar, firma yetkileri, terminaller ve eklenti yetkileri çıkıyor. E, grubu açtığınızda altında herhangi bir kullanıcı e, göremezsiniz. Henüz bağlamadınız çünkü. Buradan bağlamak için sağ mouse'la listeden seç deyip muhasebeyi buraya atıp tamam dediğinizde bu artık muhasebe grubuna dahildir. Ya da siliyorum bunu. Direkt kullanıcı üzerinden de muhasebe kullanıcısını bir gruba bağlamak istiyorsanız bu grup üzerinde listeden seç deyip muhasebe diyorsunuz ve bunu muhasebe grubuna atmış oluyorsunuz. Aynı şey, e, değişen bir şey yok. E, buradan da sildim keza. Şimdi grup üzerinden yönetmek kullanıcıda her zaman daha kolaydır. Dolayısıyla biz grup üzerinden bir yetkilendirme yapalım hemen. E, ardından da kullanıcımızı belirleyip e, o kullanıcıyı gruba atalım. Şimdi muhasebe grubuna geldiğimde firma yetkileri. Ben hangi firmada bunu gerçekleştireceğim yetki işlemini? Bu firmada, KolayERP firmasında. E, klavyenin space tuşunu kullanarak e, yetkilendirme yapabilirim. Basitçe, hızlıca. Burada organizasyonel birimlerime gelip bunları yine klavyedeki ok tuşlarıyla açıp bu şekilde space tuşu vasıtasıyla yetkilendirebilirim. Görmüş olduğunuz gibi. Organizasyonel birimlerimin yetkilendirmesi bittikten sonra artık işlem yetkilerine geçebilirim. İşlem yetkilerinde de e, hızlıca modüllere yetki vermek yine space tuşuyla böyle aşağı doğru inerek space tuşunu kullanarak modüllere hızlıca yetki verebilirim. Görmüş olduğunuz gibi çok hızlı bir şekilde hızlıca yetki verdim ve bütün modüllere yetki verdim şu anda. KolayERP firmasında Muhasebe grubunun KolayERP firmasında bütün organizasyonel birimler ve bütün e, işlem yetkilerini belirledim. Şimdi artık geldi kullanıcıyı dahil etme işlemine. Ben burada grup üzerinde listeden seç deyip e, senin grubun muhasebedir diyorum ve bunu kapattım. Tekrar kullanıcılara geldiğimde muhasebe grubum belli. İşlem e, form yetkilerini açtığımda bakın burada G harfini göreceksiniz. Gruptan gelen yetkiyi gösteren bir harf burada bakın. Hepsinde G harfi var. Gruptan gelen yetkiyi gösteriyor bakın. Soldaki başlığa hepsinde grup yetkisi var. Ha ben buna spesifik olarak yetki veremez miyim? Yani gruptan gelen bir yetkisi var ama kullanıcıda da e, ben istersem gelip burada e, malzeme sınıfını kapatabilirim örneğin. E, öncesinde bir kullanıcıyla programa girelim hemen bakalım. Ardından da bir iki kısıtlama yapıp nasıl çalıştığını görelim. Şu anda full yetkili muhasebe kullanıcısı. Herhangi bir şifre, şifre vermedik. Bu kullanıcının biz ön değer firmasını da şu şekilde belirleyebiliriz. Hmm. İstersek o da aklımızda olsun. Yine küçük bir bilgi olarak. Şimdi direkt olarak e, programa geçelim. Muhasebe kullanıcısıyla ve bakalım. Evet, burada güzel bir e, mesaja denk geldik. Bu terminali kullanmaya yetkili değilsin diyor. Ne yapmak gerekir? Muhasebe kullanıcısının bakın burada terminalleri var. Burada bir terminalimiz var bizim. Buna yetkili değil şu anda. Şu anda yetkili kıldım. Tekrar dönüyorum. Görmüş olduğunuz gibi programa girmeme izin veriyor. Şimdi ilk açıldığında böyle bir hoş geldin sayfası var. Ee, desktop'ı düzenlemeye yönelik hareketler. Bunu direkt es geçiyorum. Ee, bir e, tanıtım turu var. Bunu da es geçiyorum ve programa giriyorum. Programa girdiğimde bütün modüllere yetkili olduğum için bakın burada bütün modüller açık. Keza desktop'ımda bütün modüllere ait kısa yollar var. Burada modüller dediğimde her şeyi görüyorum. Şimdi örneğin malzemelerde, ana kayıtlarda malzeme sınıfları, malzemeler diye başlıklar görüyorum. Ben bunu kısıtlasaydım ne olurdu sorusuna gelelim. Biraz önceki firma yetkilerine dönelim. İşlem yetkilerinde örneğin hepsi gruptan geliyor bildiğiniz gibi. Gruba yetki verdim ve kullanıcıyı gruba dahil ettim. Şimdi örneğin kullanıcıda diyorum ki malzeme sınıfını görmesin bu kullanıcı. E, artı işte burada yine birçok başlığı E, malzeme özellikleri kalsın. Şu dört beş başlığı görsün. E, ana kayıtlar altında diğerlerini göremesin dedim. E, burada ne oluyor kullanıcı yetkileri? Aslında kullanıcı artı grup yetkileri şeklinde e, oluşuyor. Tamam dedim, kaydettim ve tekrar gelip burada kullanıcı belirle deyip tekrar kullanıcıma geçiyorum. dört numaralı firmamda. Menüye bakıyorum. Malzeme yönetim, ana kayıtlar. Bakın biraz önce her şeyi görebilen kullanıcı şu anda sadece beş tane başlık görüyor burada. Keza buradan da modüller deyip gittiğinizde malzeme yönetimi, ana kayıtlar dediğinizde bakın beş tane başlık görüyor. Dolayısıyla biraz önceki cümlenin altını çizeyim tekrar. Kullanıcı artı grup yetkileri şeklinde gider yetkiler. Dolayısıyla gruptan gelen yetkiler olabilir kullanıcıya ama kullanıcıda da tabii ki yetki kısıtlaması yapılabilir. Ee, gruplar üzerinden yetki vermenin ne kadar e, sağlıklı ve yönetilebilir, yönetilebilir olduğundan bahsetmiştik. E, dolayısıyla e, burada kullanıcı üzerinden e, gidip gerçekten e, işi içinden çıkılamaz hale sokmaktansa e, burada grup üzerinden gidip e, direkt olarak gruptan kısıtlayacağınız şey varsa kısıtlarsınız. Vereceğiniz bir yetki varsa verirsiniz. Akabinde de kullanıcı da bunun yansımasını çok net bir şekilde, basit bir şekilde görürsünüz. Ee, onun dışında e, kullanıcı ve gruplara dair yetki mantığı böyle işliyor. Onun dışında bir detay şu an için e, söyleyemiyorum, söylemiyorum ya da üzerinde durmuyorum. Burada dediğim gibi G harfi gruptan gelen yetkiyi gösterir. Spesifik olarak da biz bunu kısıtladığımızda bu G harfleri bunun başından kalkar. Bu da kullanıcıda kendine özel yetki olduğunu gösterir. Burada yetki arama işlemi vardır. Malzeme yönetim fişleri dediğimizde mesela burada malzeme yönetimi ile alakalı işte hareketler, malzeme yönetim fişlerine kadar gidebilirsiniz. Burada da e, güzel bir arama ekranı var. Yani gidip bütün modülleri ya da modülün içerisinde dolaşmak zorunda değilsiniz. E, onu da belirtmekte fayda var. E, kullanıcı ve grup yetkilerine dair e, bilgilendirmem e, şimdilik bu şekilde. Bu video e, kapsamında bu şekilde olacak. Umarım faydalı olmuştur. Herkese kolay gelsin, iyi çalışmalar.